Bir ihbarda bulunacağım. Uzun zamandır öldü bilinen bir katille ilgili. Herkesi kandırmış. Dışarıda elini kolunu sallayarak dolaşıyor. Ona yardım eden bir genç kız. Bu kişi o suçlu Mustafa. Mustafa Yılmaz.
Figen, Cemre yok mu?
Cemre gelemedi.
Nasıl? Neden gelemedi? Ne oldu? Figen. Cemre iyi değil mi? Ha? Bir şey yok değil mi Cemre'nin? Figen bana doğruyu söyle.
Mustafa.
Tamam, sakin ol.
Komutanım Mustafa Yılmaz. Mustafa Yılmaz teslim ol.
Dikkat! Uyarı ateş için hazır ol! Ateş!
Mustafa!
Figen!
Mustafa!
Figen!
Mustafa!
Ateş! Figen!
Mustafa!
Figen! Figen!
Mustafa!
Figen!
Mustafa dur, dur bebek. Cemre'nin bebeği, bebek.
Ne bebeği?
Bebek kaldı, söz verdim Cemre'ye.
Hayır! Tamam. Bekle beni. Tamam bekle. Kaldır! Ateş! Figen. Gel.
Mustafa. Yaşadığını biliyorlar. Mustafa Yılmaz dedi asker. Adını söyledi.
Biri ihbar etmiş.
Ben kimseye hiçbir şey söylemedim.
Biliyorum. Aklımın ucundan bile geçmedi.
Peki kim biliyor yaşadığını? Orada olacağını kim biliyordu Mustafa?
Her yeri didik didik arayın. Her yeri. Siz ikiniz bu tarafa.
Bu tarafta kimse yok.
Her tarafı kontrol edin.
Şu eve bakalım, buraya bakmadık.
Saklanmalıyız.
Kaşınmayın sakın elinizi.
Geç.
Sizler de sağ tarafa bakın. Çabuk hadi çabuk çabuk çabuk.
Kimse yok burada. Hadi gidelim.
Bir grup arka tarafa geçsin. Burada yoklar.
Hadi. Buradan uzaklaşman lazım. Seni daha fazla tehlikeye atamam. Harap olmuş.
Ben hallederim. Cemre aslında bunu sana yollamıştı. Kendi gelemediği için.
Niye gelemedi Cemre?
Macide Hanım izin vermedi.
Sebep?
Bilmiyorum. Ama merak etme Mustafa. Merak etme, ben bir yolunu bulup buluşturacağım sizi. Söz.
Biliyorum. Sen elinden gelen her şeyi yaparsın. Cemre senin yanındayken içim çok rahat Figen.
Gidelim.
Mustafa, senin yaşadığını bilen biri var. Unutma bunu sakın, tamam mı? Yani üstelik ne yaptığını, nerede olacağını da biliyordu. Unutma lütfen.
Tamam. Gidelim. Oturalım mı şöyle? Baban nasıl? İyi mi?
İyi. Toparlıyor gitgide. Yakında işine döner.
Çok şükür. Figen biliyor musun? Hala aklımdan çıkmıyor. Ömer abi fenalaştığında Cemre dedi ya. Yani niye dedi? Böyle bir şey. Hastanede bir şey mi oldu? Yani aklım almıyor. Bir rahatsızlığı mı çıktı orada? Çünkü hani annesi de yani Canan da hastaydı ve böyle...
Mustafa, lütfen en kötüsünü düşünme hemen. Cemre gayet iyi. Gerçekten.
Benden bir şey saklamıyorsun değil mi?
Mustafa,
Özür dilerim. Özür dilerim, böyle bir şey söylememeliydim. Affedersin. Affedersin.
ben özür dilerim.
Bir mezar taşı yaptırmam lazım. Canan'a. Orada öyle yatmasın. Kimsesizler gibi. Bir tane tahtayla.
Cemre'ye git. Bebeği babana verdim de. Çok sevindiğimi söyle.
Sen.
Ben artık saklanmaktan, kaçmaktan çok yoruldum. Sanki her kaçmaya çalıştığımda daha çok köşeye sıkışıyorum. Benim en baştan beri sadece savaşmam gerekiyormuş. Kendine iyi bak.
Sen de.
Olmadı, eğitim masraflarını üstleniriz. 8 sene sonra işimize yarar.
Böbreği için Cemre'yi 8 sene daha burada esir edeceksiniz yani, öyle mi?
Figen, sana iyi bir şey söylüyorum, kızıyorsun. Kötü bir şey söylüyorum, yine kızıyorsun.
Macide Hanım, benim asıl merak ettiğim ne biliyor musunuz? Beni niye bu kadar ciddiye aldınız? Yani sonuçta ben sizin müştemilatınızda kalan bir çalışanım. Kolejlerde okutuyorsunuz, her yaptığıma tahammül ediyorsunuz. Neden?
Başarılısın diye okuttuk. Kötü mü yaptık?
Yani böbreğime de ihtiyacınız yoktu ya o zamanlar. O yüzden pek anlayamadım. Ayrıca bunu bana siz düşün dediniz. Yani siz dediniz bir düşün, seni niye kolejlerde okuttuk, sana niye bu imkanları sunduk diye. Ama ben düşünüyorum düşünüyorum bulamıyorum sebebini. Macide Hanım, niye böyle söylediniz?
Hata ettim. Sana yaptıklarımızı başına kakmak istedim. Gururuma yenik düştüm diyelim.
Mustafa sahte kimlikle yakalandığı için bir müddet içeriden dışarı çıkamayacak. Onun için Cemre ile sen ilgilen. Tabii istediğin buysa.
Cemre babasına elbet kavuşur. İsteyen herkes istediğine kavuşur Macide Hanım. Başka bir şey yoksa müsaadenizle. Burayı temizlememi ister misiniz?
Yok hayır. Sen artık buraya girme. Üst katı temizle.
Normalde burası bende.
Figen, fazla ısrar etme. Sen bundan sonra üst katı temizle. Bir müddet için Cemre ile ilgilenmeyi de sana bırakıyorum. Tamam, bitti, bu kadar. Vazifen bu. Şimdi Asuman'a söyle, bana bir kahve pişirsin, başım çatlıyor çünkü. Bahçeye getirsin, oraya çıkacağım. Hiç düşündün mü? Bana sağlanan bu imkanlar kardeşime niye sağlanmadı diye sordun mu hiç kendine? Ben kolejde okurken kardeşim niye kolejde okumadı diye düşündün mü? Bak, Sinan,
Macide.
Macide Hanım ne demek istiyorsunuz siz?
Macide Hanım'ın sana söyleyecek hiçbir sözü yok. Gidebilirsin Figen.
ne işin var senin burada?
Kızım nerede?
Haydar, Ömer!
Kızım nerede?
Senin kızın artık bizim kızımız.
Macide Hanım!
Çabuk polis çağır, çabuk!
Kızım nerede?
Hemen efendim.
Git buradan.
Bana kızımı vereceksiniz.
Git buradan, git.
Mustafa!
Cemre nerede?
Mustafa!
Git buradan.
Mustafa dur bir konuşalım.
Sen karışma abi.
Mustafa!
Kızım nerede?
Mustafa.
Cemre nerede?
Mustafa dur, sakin ol ne olur.
Kızım nerede?
Cemre bizde. Sakin ol. Mustafa.
Ömer koş, kızı verme sakın.
Mustafa.
Koş.
Mustafa. Mustafa beni dinle. Hadi.
Bırak!
Mustafa. Şimdi git, ben sana Cemre'yi getireceğim lütfen. Yapma Mustafa.
Sana mı güveneceğim? Ha? Sana mı? Mustafa! Mustafa dur bir konuşalım.
Konuşacak bir şey yok Ömer abi.
Mustafa!
Ömer, Ömer kızı vermeyin.
Cemre'yi şimdi alırsan kaçamayacaksınız. Polis gelecek.
Umurumda bile değil.
Mustafa!
Mustafa dur, ne olur dur.
Mustafa!
Yapma baba, baba dur. Tamam, tamam bir dakika, bir dakika. Mustafa bak polis gelecek. Ben Cemre'yi getireceğim sana söz. Polis gelecek şimdi. Mustafa şimdi git. Ben Cemre'yi getireceğim sana. Şimdi kaçarsan dışarıyı hallederim.
Şimdi almazsam kızımı hiç alamam.
Mustafa bana bak. Ben seni tanımadan seni buldum. Yanına geldim. Seni bu eve soktum, sakladım. Ben senin için, Cemre için elimden gelen her şeyi yaptım. Bana güveneceksin. Bana güvenmek zorundasın Mustafa. Şimdi kaç. Akşam gel lütfen. Hadi. Kaç. Hadi. Hadi.
Akşam kızımı getireceğine söz ver.
Söz. Söz Mustafa söz. Hadi. Hadi.
Ah, adam kaçıyor. Polis nerede kaldı? Çağırın polisi.
Macide Hanım, Macide Hanım durun, teslim olacak.
Ne? Anlamadım.
İkna ettim, teslim olacak. Suçsuzsan zaten aklanırsın dedim. O zamana kadar da Cemre'ye ben bakacağım.
Ver kızı o zaman.
Macide Hanım durun. Mustafa teslim olacak ama şartı Cemre'nin benimle kalması.
Yani teslim olacaksa zaten bu işte yargılanacak. Nereden bilecek canım? Ver.
Kızım, ver kızı.
Baba bir dakika, bir dakika. Bakın Mustafa şu anda saatli bomba gibi. Evet, teslim olmadan önce gelir kızını tekrar kontrol eder. Ben söz verdim. Eğer sözümü tutmadığımı görürse, bana olan güvenini kaybederse, Cemre'yi benim yanımda göremezse olay çıkarır Macide Hanım. O zaman siz de kendinizi Mustafa'dan koruyamazsınız. İyi düşünün lütfen. Bu işi ancak anlayışla çözebiliriz. İyi düşünün.
Söylediklerinin bazılarına katılıyorum. Tamam, dediğin gibi olsun. Ama en ufak bir yanlışında külahları değişiriz.
Hı hı.
Bu olaylar yatışsın. Sizinle de görüşeceğiz. Sakın bir hata yapma.
Ya çok acil. En kötü Yunanistan'a geçmem lazım.
Hocam Miço demiş eyvallah da zor yani. Söz veremem ama denerim.
Yok denerim falan. Yapmak zorundayım hem de bu gece. Neyse yol yapacağız bunu.
Seni anlıyorum abiciğim. Sen de beni anla. Her yerde sıkı yönetim var. Hele ki bu gece. Zor vallahi.
Bak ben sana paranın bir kısmını şimdi vereyim. Sen beni o gemiye bindir.
Paranı almayayım abiciğim. Gece 11'de gel, o zaman alırım.
Ya al sen yerimiz belli olsun. Al.
Paran sende kalsın. Sana yanlış yapmak istemem. Hem gemiye bindiremeyebilirim, hem de ufak çocuk var diyorsun.
Kardeşim, bak sen beni anlamıyorsun. Benim başka çarem yok. Ben bunu yapmak zorundayım, anladın mı? Ne olursun gözünü seveyim.
O zaman akşam sahil yolundan ufak iskeleye gel. Asker ve polis uygulaması olmaz inşallah. Genelde olmuyor.
Eyvallah. Eyvallah. Ne yapacağım edeceğim, bu gece geleceğim.
Tamam, dikkat et. Görüşürüz.
Sağ ol.